Rifat Serdaroğlu, Kişisel Kişisel. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve Kuvayi Milliyecilere asi hain diyen, görüldükleri yerde öldürülmeleri farzdır diye fetva veren Teali İslam Cemiyeti'nin başkanı, İngiliz ajanı İskilipli Atıf'ın mezarını ziyaret eden Çorum Valisi ve İskilip Kaymakamı hakkında soruşturma açılmasına Çorum Cumhuriyet Savcılığı tarafından izin verilmedi. Vatana ihanetten yargılanıp idam edilen İskilipli Atıf'a soruşturma açılamamasının sebebi vali ve kaymakamın eylemlerinin kişisel nitelikte olduğuymuş. Tarihte Cumhuriyet Savcılığı, valilik, kaymakamlık gibi makamların bu kadar düştüğü görülmemiştir. Sebep olanların layığını Allah kişisel kişisel versin. AKP Bakanı Ruhsar Pekcan kendi bakanlığını kazıklayıp dolandırdı. Yetmedi, oturduğu bakanlık evine 380 bin lira masraf ettirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan bakanı görevden alırken hizmetleri için teşekkür etti. Erdoğan suç işlemiş bakanını görevden alıp yargılatmamakla suça ortak olmuş oldu. Tıpkı Saatçi Zafer, Bakara Egemen, Boyunsuz Muammer ve Tokici Bakan gibi kadın bakan da yargılanmadı. Neden biliyor musunuz? Hepsinin hırsızlıkları kişiseldi, kişisel. Dedesi Banker Kastelli'ye, babası Jet Fadıl'a, amcası Yimpaş'a, abisi Tosuncuğun Çiftlik Bankı'na, kardeşi Aktozculara para kaptıran Bilal Uyanık, Todex mağduru oldu ve aile geleneğini devam ettirdi. Kendisine sen salak mısın, hiç mi ders almadın diyen polise şu yanıtı verdi. Hayır abi, ben salak değilim, AK Partiliyim. Benim işim kişisel abi, tamamıyla kişisel. Adalet Bakanı Haznevi tarikatı liderinin avucunun içini öper, Sağlık Bakanı bakanlığı Menzil tarikatının yönetimine bırakır. Soylu Süleyman da kendi koyduğu cenazeye 8 kişiden fazla katılamaz kuralını bozup Nur Cemaati'nin bir üyesinin cenazesine binlerce kişiyle katılarak Covid-19 virüsünün dağıtımına en fazla virüs yayan bakan olarak katkıda bulunur. İslam devletine geçişte Şeyhülislam olmak isteyen Soylu Bakan kanunda olmamasına rağmen içki satışını yasakladı. Tam kapanma isteyen Soylu Bakan tam kelimesiyle ileri demokrasideki ileri kelimesinin aynı kökten geldiğini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı yine aldattılar. Bu defa şapşik danışmanlarının getirdiği çeklerin ödenmesi 31 Mayıs'a kadar durdurulmuştur diyen kararnameyi oruç kafayla okumadan imzalayan Erdoğan mali piyasaları çorbaya çevirdi. Düzeltmek için 3 kararname daha yayınlayan saray şu açıklamayı yaptı. Yine bazı eksiklikler var. Mesela çek senet tahsilatı yapan ortağımızın gençleri ne olacak? Onların işleri de bozulacak mı? Ya ittifak bozulursa? En az bir kararname daha çıkarmamız lazım. Cumhurbaşkanı Erdoğan 24 Nisan olayları için soykırım diyen ABD Başkanı'na yanıt vermek için çalıştığını ve bu yüzden 23 Nisan törenlerine katılamadığını söyledi. Erdoğan, en ağır yanıtı verdim. Adeta bir balyoz gibi yanıttı. Fakat benim salak danışmanlarım o ağır yanıtımı Biden yerine Trump'a göndermişler. Gelecek sefere yanıtımı elden göndereceğim. Hem o zamana kadar Washington Büyükelçimiz de kabul edilmiş olur dedi.
Saray tasarruf tedbirlerini hayata geçirdi. 12 adet alınması gereken lüks makam araçlarının adedi önce 24'e çıkarıldı, sonra da 10'a düşürüldü. Yiğit Bulut, işte tasarruf, işte başkan diye slogan attı. Yahu arkadaş bu ne biçim yazı diye düşünürseniz tamamıyla kişisel, kişisel. Rifat Serdaroğlu.